Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle bir tane sosyal medya paylaşım aracı uygulamasını inceleyeceğiz. Aslında detaylı bir inceleme yapmayacağım. Üstünkörü bir bakacağım. Yani gerisini siz keşfedersiniz. Uygulama özetle şu işi yapıyor. Örnek veriyorum işte Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, LinkedIn ya da işte destekleyen diğer sosyal medya platformları. Bu sosyal medya hesaplarınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Tek bir panel üzerinden gönderi planlama, işte gönderi yayınlama, yorumlar hepsini yönetebiliyorsunuz. 3 hesaba kadar herhangi bir ücreti yok. Ama yine bazı özellikler tabii ki de kısıtlı. Belli özellikler için ya da işte 4 hesap, yani uygulamada kanal diye geçiyor. Yani kanal bağlama diye geçiyor. Connect the Channel diye geçiyor. Mesela 5 hesap mı bağlayacaksın? Sana buna göre bir ücret veriyor. İşte 4 hesap ya da 6 hesap buna göre seni ücretlendiriyor. Belli abonelik fiyatları da var. Mesela business için, yani işletmeler için de büyük paketler var. Mesela işte ekipler oluşturuyorsun Buffer üzerinden. Bu ekipler işte senin yerine paylaşım yapabiliyor organize bir şekilde. Bu neyi amaçlıyor? Yani nasıl bir işimize yarar? Örnek veriyorum. Ne olsun? Engelsiz Erişim Derneği ya da işte Engelsiz Android ya da Eğitimde Görme Engelliler Derneği ya da Körüz biz artık. Hani hiç fark etmez. Mesela bir dernek sosyal medya hesabının şifresini hiç kimseyle paylaşmaz. Niye paylaşmaz? Adam seni Buffer üzerinden etkinleştirir. Sana orada bir yetki verir. Sen yine aynı şekilde paylaşım yaparsın. Engelsiz Erişim'in, EGET'in ya da Engelsiz Android'in hesabında yapmış olursun o paylaşımı. Ben bu yönünü sevdim. Ya ücretli mi? Evet ücretli. Bazı planları var. Bunları siz kendiniz keşfedersiniz. Ben uygulamayı şöyle üstünkörü bir gösterip geçeceğim hemen. Keşfetmek size kalmış. Uygulamanın arayüzü tamamıyla İngilizce. Bu konuda bilginiz olsun. Uygulamayı web üzerinden de kullanabiliyorsunuz. iOS üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Android cihazlarda da zaten aynı şekilde. Ki zaten şu an Engelsiz Android'deyiz. Şimdi uygulamayı bir açalım.
Buffer. Uygulama simgesi. Buffer. Buffer panonuzdan yapıştırıldı.
Şimdi bakın.
Refresh your account. Oops, it looks like we lost access to post to your account. Tap here to refresh.
Burada bir hata var.
Metin tanıma ve çeviri. Oops, hesabınıza göndermek için erişimi kaybettik gibi görünüyor. Varsayılan, cancel düğme. Refresh düğme.
Refresh diyorum.
Buffer.
Ya Instagram'la ilgili bir sıkıntı vardı.
Instagram.
Az önce girdiğimde de bu hatayı verdi.
Chrome.
Bu da.
Daha fazla, daha önce. Buffer Nivola, Insta, ona, izin verdiğinde, daha fazla bir, nokta, Buffer, gizli, ve, koşullu, nokta, izin ver düğme, iptal düğme, izin ver düğme.
Tamam. Tamam, izin ver diyelim.
Buffer, settings send sekme, draft sekme.
Şimdi burada sekmeler var.
Send settings sekme.
En başa bir gelelim.
Sharing consistent List key to building an engaged audience.
Bakın burada ne diyor? Çevirelim şunu.
Metin tanıma ve çeviri. Sürekli paylaşım, meşgul bir kitle oluşturmanın anahtarıdır.
Sürekli paylaşım kitle oluşturmanın anahtarıdır diyor.
Varsayılan. Get started create my first post view. İlerleme, 33 aşama çubuğu. Compose a post düğme. Get started, metin tanıma ve çeviri.
Şurada bir şey var.
Başlamaya alın ilk post düğme. Varsayılan, ilerleme, 33 aşama çubuğu.
Dediğim gibi temel planda belli özellikler kısıtlı. Buffer'ın yardım sayfasından inceleyebilirsiniz.
Compose a post düğme.
Şimdi burada post oluşturuyoruz. Bu butona bastığımızda.
Post sekme seçildi. Draft sekme.
Draft sekme.
Metin tanıma ve çeviri. Taslaklar.
Taslaklar.
Varsa, send sekme. Metin tanıma gönderilmiş.
Gönderilmiş.
Varsayılan.
Mesela buraya geliyorum.
Send. Settings. View Spotify'dan yeni media attachment.
Bakın siz sayfanızda mesela benim web sitesinde yazdığım haberleri Jetpack paylaşıyor doğrudan. Ha, benim elime. Bakın burada bu gönderiyi bile görebiliyorum ben.
Spotify'dan yeni müzik pro üyeliği. Fiyatı ve media post. 0. Comments.
0 yorum var.
4. Likes.
4 tane like var.
View options to perform. WhatsApp sohbet filtreleri güncel. Media attachment. Post. 0. Comments. 5.
5 tane de beğeni var.
Likes.
Ya burada bazı istatistikler işte kısıtlı. Ya bu temel plan olduğu için haliyle.
Media attachment. Media attachment.
Şimdi şöyle yapalım.
Geri düğme. Genel Compose a post. Media attachment. WhatsApp. Sosyal medya profil bağlantılarını destekleyecek. Geri düğme.
Şuradan bir çıkalım.
Post. Genel bakış düğme.
Şimdi arkadaşlar
Get started create my first post view.
ben hesap bağlamayı göstereceğim size.
İlerleme 30 Compose iler Get start Sharing consistent Omer Goktasnet Omer Goktasnet Omer Goktasnet Instagram Business.
Ömer Göktaş net Instagram Business diyor mesela.
Select current düğme.
Select Account. Bu butona tıkladığımız zaman
My organization. Get started create V. Aşama çubuğu %10. Upgrade to Essent. Create save your IDs. Calendar visual plan your posts. Create save your IDs.
bakalım.
Metin tanıma ve çeviri. Fikirlerinizi yaratın.
Fikirlerinizi yaratın.
Varsayılan. Upgrade to Essentials. Metin tanıma ve çeviri. 104 Türk Lirası ve 99 kuruş tonluk Prag'dan başlayarak esansiyel daha fazla özelliğe yükseltin.
104 lira.
Varsayılan. Create. Calendar visual plan your channels. Omer Goktasnet Omer Goktasnet Business 0.
Bakın Channels diyor. Ömer Göktaş net Business.
Omer Goktasnet Omer Goktasnet Page.
Bu page dediği Facebook sayfası. Yani benim Facebook sayfam. Buraya grup da bağlayabiliyoruz. Yani kişisel şey de bağlayabiliyoruz. Hani kişisel Facebook hesabı da bağlayabiliyoruz. Ama 3'ten sonra geçtiği zaman bazı özellikler için, yani zaten profil sayısı için para istiyor bizden.
Et Omer Goktasnet Omer Goktasnet Profile 0.
Bu da Twitter.
Et Omer John Necip LinkedIn.
Bakın Connect, LinkedIn,
John Necip Threads. John Necip TikTok.
TikTok.
Enjoy up to 3 channels on your free account.
Bakın ne diyor burada?
Metin tanıma ve çeviri. Ücretsiz hesabınızda en fazla 3 kanalın tadını çıkarın.
Evet, ücretsiz hesabınızda en fazla diyor. 3 tane kanalınızın tadını çıkarın diyor.
Varsayılan. Enjoy up to 3 channels on your free account. Metin ücretsiz hesabınızda en fazla 3 kanalın tadı. Varsa Get more out of Buffer. Metin tanıma ve çeviri. Tampondan daha fazlasını alın. Varsa Add new channel. Manage tabs.
Şimdi burada New Channel var.
Add new channel.
Yani yeni kanal oluşturma. Şimdi buna bir tıkladığım zaman bakın ne olacak.
Buffer. Facebook page or group.
Facebook Page or Group.
Instagram Business, Creator, or Personal.
Instagram Business ya da kişisel hesap. Yani burada hangini istiyorsanız bağlayabiliyorsunuz.
LinkedIn Page or Profile.
LinkedIn Page, LinkedIn'da da var biliyorsunuz sayfa olayı ya da profil var. Burada hangini istiyorsanız yine aynı şekilde.
Threads Party Confetti Profile.
Threads şu an Türkiye'de kullanılmıyor bildiğim kadarıyla.
Bluesky Party Confetti Profile.
Bir de Bluesky var.
Twitter X Profile.
Twitter.
YouTube Channel.
YouTube kanalı. Ya YouTube'un bağladıktan sonra nasıl bir işleyiş oluyor denemedim.
TikTok Business or Creator.
TikTok Business.
Mastodon Profile.
Mastodon.
Google Business Profile.
Google Business.
Pinterest Business or Profile. Start Page Simple. Powerful Link in Bio.
Bu neymiş?
Metin tanıma ve çeviri. Başlat Page Simple. Bio in güçlü bağlantı. Varsayılan. Bluesky Party Confetti Profile. Twitter X Profile.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya belirli uygulamaları, yani belirli sosyal medya platformlarına bağlayıp paylaşabiliyorsunuz.
Geri düğme. Buffer.
Şimdi şurada
Genel bakış düğme. Log. Get Spot. View Buffer Mo. Manage Tabs. Admin Channel. Get more out of Buffer.
neredeydi o? Yükseltme gösteriyordu değil mi? 104 Türk Lirası. Bir oraya da bakalım şöyle.
Enjoy. Enjoy. John. John. John Magic LinkedIn. Et Omer. Omer Goptas Net Omer. Omer Goptas Net Omer Goptas Net Business 0.
Bir de bağlantı koparmaya bir bakalım. Şimdi hesap bu aslında.
Channels.
Channel başlığı altında.
Calendar Visual Plan yok. Create Save Your IDs. Upgrade to Essentials Let More Features.
Şimdi tıklayalım bakalım.
Starting at 104 Türk Lirası ve 99 Buffer.
Bakın burada planlar var.
Yukarı git düğme. Upgrade. How many channels do you need? Instagram, Facebook, Twitter, X, TikTok, Google Business Profile, LinkedIn, Pinterest, Start, Metin tanıma ve çeviri.
Açalım.
Kaç kanala ihtiyacınız var? Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Google Business Profile.
Kaç kanala ihtiyacınız var diyor.
Varsayılan. Decrease Channel Count to 2.
Bakın iki tane kanal.
Increase Channel Count to 4.
Şimdi mevcut zaten 3 tane var ya. Siz bu 3'ün üstüne kaç tane daha koymak istiyorsunuz?
Decrease Channel Count to 2.
Şu an burada 2 tane seçili.
Increase Channel Count to 4.
4.
Decrease Channel Count to 3.
Bakın 3 oldu.
Increase yearly. Increase Channel Count to 5. Decrease Channel Count to 3. Increase Channel Count to 5.
Bu butona bastıkça,
Decrease Channel Count to 4. How many channels do you need? Instagram, Decrease Channel Count to 4. Increase Channel Count to 3.
bunlara bastıkça düşüyor.
Decrease Channel Count to 2. Increase Channel Count to 3.
Ya bu 3 kanalın üzerine mi? Ya da bu 3 kanalı dahil edip
Increase Channel Count to 4. Increase Channel Count to 6.
şöyle al.
Increase Channel Count to 7.
Evet, şöyle
Decrease how many channels do you need? Decrease Channel Count to 5.
şey hesabından alalım. Hani bu zaten varsayılanda 3 tane var ya. 3'ün üzerine 2 diye yapalım şunu.
Decrease Channel Count to 4.
Ya da evet böyle yapalım.
Decrease Channel Count to 2. Increase yearly. Monthly. Show more features mo seçili değil. Upgrade for 314. Show more features mo.
Şurada bir şey var.
Metin tanıma ve çeviri. Daha fazla özellikler göster daha ürün.
Daha fazla özellikler göster. Buna gerek yok.
Varsayılan. Upgrade for 314 Türk Lirası ve 99 kuruş month.
314 Türk Lirası.
Metin tanıma ve çeviri. 314 Türk Lirası ve 99 kuruş ay için yükseltme.
Evet, aylık.
Varsayılan. Show more features mo seçili değil. Metin tanıma varsayılan.
Dediğim gibi ben üstün körü inceleyecektim zaten.
Yukarı git düğme. Buffer.
Yani daha fazla detaya girmeyeceğim. Gerisini keşfetmek size kalıyor. Bir de şuna bakalım.
My organiz. Get started create my first. Web. Aşama çubuğu %33.
Aslında ben de sizde keşfediyorum desem yalan söylemiş olmam.
Et Omer Goptas Net Omer Goptas Net Profile 0.
Şimdi şuradan şöyle bir geri gelelim.
Omer Goptas Net Geri düğme. Genel John ilerleme Get start Sharing consistent Get Start, ilerleme, John Pose Post düğme.
Bu yeni gönderi demek.
İlerleme, John Pose Post düğme.
Şimdi buna tıkladım.
Buffer. Currently selected networks Instagram. YouTube UA tuşu. 30. YouTube Currently selected networks Instagram. Metin tanıma ve çeviri. Şu anda seçilmiş ağlar Instagram.
Şu anda seçilmiş ağlar Instagram diyor. Buraya tıklarsanız.
Varsayılan. Select channels. Omergop, Omergoptasnet, Omergoptasnet page seçili değil.
Şimdi bunu seçtim.
Omergoptasnet, Omergoptasnet, Omergoptasnet business seçili.
Instagram'ı mesela paylaşmak istemiyorum. Görselim yok.
Seçili değil.
Bunun işaretini kaldırıyorum.
Omergop, et Omergoptasnet, et Omergoptasnet profile seçili değil.
Mesela Twitter'la
Et Omergoptas, John Nectani channel. Go back to the compose. Select channels. Done.
done diyorum.
Buffer.
Tamam dedim yani. Şu an seçili olan hesaplar Facebook sayfam ve Twitter hesabım.
Currently YouTube UA tuşu. 280. Currently selected networks Facebook, Twitter.
Gördüğünüz gibi networks, yani bağlı olan hesaplar, seçili olan hesaplar artık siz nasıl derseniz. Şimdi burada da gönderi yazma yeri var.
YouTube UA tuşu.
Mesela
Büyük harf C, Cedilla, sil.
buraya ne yapalım? Şöyle gelelim.
Ana sayfa düğme. Giriş ekranı bir WhatsApp, telefon, iletiler, UA, YT Studio, YouTube.
Şuradan
YouTube. Oluştur, YouTube. Sports düğme, oluştur düğme. Abonelikler, siz düğme.
kendi kanalımdan
İndirilenler 9 yeni kurslarınız, rozetler, filmleriniz. Premium avant, filmleriniz, rozetler, kurslarınız, indirilenler 9 videolarınız.
şuradan bir tane videomu alayım.
259 NVDA için basit zamanlayıcı ve kronometre, Action Menu, 20. Action Menu, 224 Çağrı Fidan tarafından geliştir, Action Menu düğme.
Tamam, bunu aldım mesela.
Oynatma, videoyu pay, tanıt düğme. Videoyu paylaş düğme.
Videoyu paylaş diyorum.
Yayın oluştu, click share düğme. Bağlantıyı kop, haber akışı düğme, X düğme.
Şöyle inelim.
Facebook mesajlar düğme, Bluetooth düğme, Google Keep düğme, daha fazla düğme, bağlantıyı kopyala düğme.
Tamam, bağlantıyı kopyaladım.
Kopyalandı.
Mesela bunu paylaşacağım.
Geri düğme. Genel bakış düğme.
Hiçbir metin yazmayacağım.
iOS başla, YouTube, YouTube.
Bu ya şu an önemsemiyorum yani.
Buffer. Buffer. Yakın zamanda kopyalanan veya yakalanan içerik haber olarak gir.
Önemsemiyorum derken hani video önemsemiyorum değil. Bir metin yazmayacağım. Direkt linki yapıştıracağım.
5. HTTPS, 2 nokta, HTTPS, 2 nokta, geri düğme.
Yapıştırdık mı?
Currently selected networks Facebook, Twitter.
Şöyle gelelim. Şimdi Facebook'la Twitter bağlıydı buraya.
HTTP 257. Attach. Open draft.
Şimdi burada
Attach. Metin tanıma ve eklemek.
eklemek,
Varsayılan. Open draft. Metin tanıma ve açık taslak.
açık taslak.
Varsayılan. Tab. Metin tanıma ve etiket.
Burada hashtagleri ekleyebiliyoruz.
Varsayılan. View post options düğme. Metin tanıma ve çeviri. Gönderen seçenekleri görüntüle.
Gönderen seçenekleri görüntüle.
Varsayılan. Facebook. R.
Facebook'ta Reels, Story, Post,
Story. Post. Çağrı Fidan tarafından geliştirilen Türkiye plaka numaraları bilmece oyunu HTTPS, Image hashtag düğme.
Image, Hashtag. Bu neymiş?
Metin tanıma ve çeviri. Görüntü hashtag.
Yani görüntü.
Varsayılan. Next.
Next diyorum mesela.
Ş. Ş. Etukuewe. Metin tanıma ve çeviri. Kuyruğa ekle.
Kuyruğa ekle.
Varsayılan. Ş. Metin tanıma ve çeviri.
Share, paylaş.
Paylaşmak.
Şimdi arkadaşlar bunu birkaç kere aslında keşfettikten sonra gerisi kolay. Çözersiniz. Ben zorlanacağınızı zannetmiyorum.
Varsayılan.
Şimdi paylaş diyorum.
Etuqueue. Custom schedule. Share now.
Ha, share now. Share now. Yani şimdi paylaş. Tıkladım.
Creating post.
Creative post. Bakıyorum.
İlerleme. Sıfır aşama çubuğu. Creating post. İlerleme. Sıfır aşama çubuğu.
Biraz bekliyorum.
Creating post. UHOS.
Ne diyor? Aha gitti.
UHOS. UX. It looks like O düğme. UX. It looks like Buffer has lost out. UHOS.
Ne demiş?
Metin tanıma ve çeviri. UHOS. Varsay UX. It metin tanıma ve çeviri.
Çevirelim.
UX'ler. Görünüşe göre Buffer sizin adınıza gönderme yetkisini kaybetti. Yine de endişelenmenize gerek yok. Buffer.com adresinden kanalınızı ziyaret edin ve bağlantınızı yenilemek için kanalları yönet seçeneğini seçin. Varsayılan. O düğme.
OK dedim.
Buffer. Currently HTTPS 2. Gemini. Ekran hakkında soru sorun. Geri düğme.
Yani
Buffer. 257. Attach. Open draft.
tamam dedim.
Tab.
Ya dediğim gibi ben
Currently selected networks Facebook, Twitter.
kullanmayalı bayağı oldu. Bir aydan beri kurdum ben bunu ama
Select channels. Omergop, Omergoptas net, Omergoptas net page seçili.
şu Facebook'u bir kaldıralım.
Omergoptas net, Omergoptas et Omergop, John Nectanic, go back to the compose. Select channels. Dome.
Meta'da sıkıntı vardı çünkü.
Buffer. Currently selected net next.
Next diyorum.
Share. Schedule draft. Save as draft. Customize. Share now.
Şimdi paylaş dedim.
Creating. UHOS. UHOS. Hopes. It looks like you posted it one recently. And o düğme. Hopes. Metin tanıma ve çeviri. Hopes. Son zamanlarda bunu göndermiş gibi görünüyor. Ne yazık ki aynı şeyi bu kadar yakında tekrar gönderemiyoruz.
Bakın aynı şeyi diyor, bu kadar yakında gönderemiyoruz diyor.
Varsayılan.
Yani sizi kontrol ediyor aslında.
O düğme. Buffer.
Mesela
Ana sayfa düğme. Giriş ekranı 1 2.
mükerrer gönderi paylaşmanıza izin vermiyor. Bende çıkan hatanın sebebi şu. Ben geçen gün Meta ile uğraşmıştım bayağı bir Facebook ayarlarıyla, sayfasıyla. Normalde paylaşıyor aslında, bir sıkıntı yok. Twitter'da da daha öncesinde bu gönderiyi paylaştığım için paylaşmama izin vermedi zaten. Ya bunun sebebi bu. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Kimin nerede nasıl işine yarar o kadarını bilmiyorum. Ama eminim kuruluşların ya da işte bu şekilde olan platformların işine yarayacaktır. Çünkü önce git Facebook'ta paylaş, sonra Twitter'a gel paylaş, sonra git Instagram'a paylaş ya da işte LinkedIn hesabı olanlar da vardır aramızda mutlaka. Sonra git LinkedIn'de paylaş vesaire. Bu biraz kasacak insanı. Ben üstünkörü bir inceleme yapmak istedim. Yani biraz da hızlı bakış derler ya. Bu videoda biraz uzun oldu ama. Uygulamayı keşfetmek sizden arkadaşlar. Yardım sayfasından incelersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.